Bu hafta Eyüp Sultan'dayız. Programımızda İslam'ın ilk mezarlığı nerededir bunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Ee, Medine diye biliyorum.
Bilmiyorum.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Güzel bir soru. Mekke'dedir.
Nerede bilsen abla. Vallahi çok güzel bir soru sordun. <laughs> Yani genellikle burasıdır.
İslam'ın ilk mezarlığı Eyüp Sultan mı?
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Kabe'de.
Kabe.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir? Hmm, vallahi fikrim yok şahsen.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Kudüs'e bilmiyor olsun. Hani bilmiyorum. İslam'ın ilk kıblesi Kudüs'e doğru değil miydi? Mescid-i Aksa.
Medine veya Mekke, Medine'dir Peygamber Efendimizin olduğu yer.
Teşekkür ederiz. İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
İlk mezarlığı.
İlk mezarlığı.
Medine değil mi?
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
İslam'ın ilk mezarlığı. Ee, Cennetül Mualla.
İslam'ın ilk mezarlığı. Çok güzel soru sordun kızım. <laughs>
İslam'ın ilk mezarlığı. E, Cennetül Mualla ya da Cennetül Baki olabilir mi?
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Medine'de, Cenneti Baki'de.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
İlk mezarlığı.
İlk mezarlığı.
Ben de bilmiyorum.
Cenneti Baki mi? Medine'de.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Ne, nerededir bakın bilemeyeceğim.
Kabe-i Şerif'te.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Medine sanırım.
Mescid-i Aksa.
Bilmiyorum. Vallahi ben bilmiyorum.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Tabii ki Medine.
İslam değilim ben.
İslam'ın ilk mezarlığı. Bilmiyorum ki.
Bir düşün.
Medine, Mekke olabilir mi?
Cennetül Baki.
Eyvah eyvah. Müslümanız değil mi biz? İslam'ın ilk mezarlığı Cennetül Baki diye biliyorum ama.
Nerededir?
Medine'de.
İslam'ın ilk mezarlığı Eyüp Sultan.
Bildiğim kadarıyla Medine'de olması gerekiyor.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Bilemeyeceğim.
İslam ilk mezarlığı hiçbir fikrim yok.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Bilmiyorum hiç ya.
İslam'ın ilk mezarlığı ben biliyordum. <laughs> Ben bilmiyorum. Şeyde, Medine'de.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Onu bilmiyorum işte kızım.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Ha. İlk mezarlığı.
Nerededir?
Nerededir?
Mekke'de mi? Medine'de mi?
Arabistan'da olması lazım.
Uhud şehitliği.
Ha, burada yukarıda.
Yani neresi burası?
Eyüp Sultan. ben buralı doğma büyüme buralıyım ben.
Eyüp Sultan. İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
İlk mezarlığı?
Evet, ilk mezarlık.
Eyüp Sultan olmasın?
Medine'de Cennetül Baki.
İslam'ın ilk mezarlığı nerededir? İslam'ın ilk mezarlığı nerededir?
Ee, Medine Münevvara, Suudi Arabia.